Ne fedakarlığı efendim. Sizin hayatınız boyunca yaptıklarınızın yanında bizimki nedir ki? Siz de olsanız aynısını yapardınız değil mi? Evi kurtarmak için görevimizi yaptık. Bizim de buna hakkımız yok mu efendim? İzin verin en azından bu kadarını yapalım.
Bunun için sen büyük bir bedel ödüyorsun Damini. Hepimiz o evdeyiz ama sen burada yaşıyorsun. Buradasın. Siz o evi Kanha'yla çok çalışarak kazandınız Damini. Ama sen o evi bir dakikada sattın. Bizim için sadece. Neden Damini? Gerçek bugün burada işte. Sen bu evde olmamalısın. Burada biz olmalıyız Damini.
Hayır baba. Biz oradayken sen burada kalacaksın, öyle mi? Bu asla olmaz. Bu, bu ev sana uygun değil baba.
Neden Ichcha? Ben Jogi Thakur'um diye mi? Bu ev bana uygun değilse Ichcha, siz nasıl burada kalabiliyorsunuz? Söyler misin bana? Hadi cevap ver lütfen. Bu haksızlık değil mi? Kim olursak olalım biz bu evde yaşamalıyız. O ev sizin hakkınız Ichcha.
Öyle söyleme baba, lütfen.
Neden söylemeyecekmişim? Bu kadın hayatı boyunca hep bize fedakarlık yapacak değil ya. Zaten o sürekli gizli gizli ailemize hep yardımlarda bulundu. Bunu asla unutamam. Çok fedakar. Evimiz elimizden giderken hiç düşünmeden yardımımıza koştu. O hep böyle davrandı. Bugün bile ailemizin bir parçası gibi. Biz bundan sonra ne yaparsak yapalım yaptığınız iyilikleri ödeyemeyiz. Doğru değil mi Damini? Hayır. Ben o evde kalamam çünkü o ev Bizim hakkımız değil. Sizin hakkınız.
Anne,
Hayır, hayır efendim. Öyle demeyin lütfen. Biz size sadece sizin olanı verdik.
Benim olanımı. O benim kızımın, benim değil. Senin hakkın kızım. Kanha ve Sürabi'nin de hakkı, herkesin hakkı. Metin'in derdi ne olacak ki? Artık burada kalmayacaksınız. Kızım lütfen. Hemen valizini topla. Benimle geliyorsun hadi. Kanha nerede?
Onlar dışarı çıktılar. Gelmek üzeredirler.
Tamam peki. Kanha'yla ben sonra konuşacağım. Şimdi hepiniz zaman kaybetmeden benimle gelmelisiniz. Ichcha, kızım beni duymadın mı? Benimle geliyorsunuz diyorum. Hadi bekleme.
Hayır efendim, hayır. Biz bunu yapamayız.
hepimiz burada çok mutluyuz babacığım. Bu sadece birkaç günlük bir durum babacığım.
Evet tabii. Kanha yeni bir ev ayarlayacak efendim. Her şey çok güzel olacak.
Siz benim lafımı dinlemiyor musunuz? Hiç gerek yok. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum Damini. Bundan sonra benim kararlarıma uyacaksınız.
Ama efendim,
O evde kalmayacağım. Çünkü o ev sana ait Damini.
Baba, baba sen neler diyorsun? Ha, anne.
Beni gayet iyi duydunuz Ichcha. Ya hepiniz benimle gelirsiniz ya da beni silersiniz. Size başka seçenek bırakmıyorum. Hadi şimdi kararınızı verin bakalım. Beklemeyin fazla.
Efendim, siz, siz neler diyorsunuz efendim? E, şey, Kanha daha gelmedi değil mi? Gelir gelmez onunla konuşacağım. Ama o daha...
Ben sonra Kanha'yla konuşurum. Sizin onayınızı istiyorum şu anda. Çünkü Kanha'nın seni dinleyeceğini çok iyi biliyorum. Kızım Ichcha, sana bunu baban söylüyor lütfen. Senin de bizimle gelmen gerekiyor. Hadi lütfen bekleme burada. Bunu yapacaksın değil mi?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।